on iki. Düğünde ekstradan pasta masrafı çıkmasın istiyorsanız pasta yerine kullanılabilen bu çok amaçlı gelinlikler tam size göre. on bir. Düğün şekerlerinden ilham alan Pronavas isimli giyin markası iki bin sekiz yılında bu tuhaf gelinliği piyasaya sürerek herkesi şaşırtmıştı. on. Tayland'da özel olarak üretilen ve masa örtüsünü andıran bu gelinlik dünyanın en uzun gelinliği olarak Guinness Rekorlar kitabına bile girmiş. dokuz. Bu fotoğraftaki gelinliği tasarlayan ve gelinliği tercih eden kişinin bir hayli amatör olduğu söylenebilir. sekiz. L E D ışıklarla süslenen ve göz alıcı tasarımıyla dikkat çeken bu gelinlik sayesinde gecenin parlayan yıldızı siz olabilirsiniz. yedi. İlk bakışta sağ taraftaki kadının üzerinde dansöz kıyafetleri olduğunu sanabilirsiniz. Ancak bu da tıpkı diğerleri gibi ilginç bir gelinlik modeli. altı. Diğerlerinin aksine bu gelinliğin tasarımında herhangi bir sorun olmadığı açıkça görülüyor. Ancak aynı şeyleri gelinliği giyen kadın için söylemek mümkün değil. beş. Bu da İspanyol paçadan vazgeçemeyenler için üretilen tuhaf bir gelinlik. dört. Bu gelinliğin ön tarafında hiçbir sorun olmadığı söylenebilir. Ancak hava yastığına benzeyen arka taraf için durum farklı. üç. Düğünü kutuplarda yapmayı düşünenler için sıra dışı bir gelinlik. iki. Bu tuhaf gelinlik yüzlerce balonun bir araya gelmesiyle ortaya çıkmış. Düğünlerde balon masraflarını yarı yarıya indirmek için tercih edilebilir. bir. Farklı ateş efektleriyle sıradanlığın dışına çıkmayı amaçlayan bir başka gelinlik tasarımı. Bu konuda başarısız olduklarını söyleyebiliriz.